Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler size dört tane yeni nesil soru çözeceğim. Sorularımızı PARAF I Q'nun ilk on bine hazırlanan öğrenciler için hazırladığı kitaptan seçtim. Birincisi asal çarpan sorusu olacak. İkincisi ve üçüncüsü EBOB EKOK sorusu olacak. Dördüncüsü de periyodik bir problem sorusu olacak gençler. Birincisi hemen asal çarpan sorusundan başlayalım. Şimdi soru diyor ki arkadaş bize, Okan'ın özel tasarlanmış bir tane hesap makinesi var. Bu hesap makinesinde yukarı yönlü tuşa basarsak bize asal çarpan sayısını hesaplıyormuş. Aşağı yönlü tuşa basarsak bize asal çarpanların toplamını hesaplıyormuş. Sağ yönlü tuşa basarsak da bu asal çarpanların üstlerinin toplamını hesaplıyormuş. Bunun için şurada bize bir iki tane örnek vermiş gençler. Ben soruyu tam olarak anladım. Örnekleri incelemiyorum. Siz durdurup burada azıcık kuş kadar bir vakit harcayarak örnekleri inceleyebilirsiniz. Ben final kısmına geçiyorum. Final kısmında diyor ki x iki basamaklı senin bir x sayın var. Altını çizdim, iki basamaklı. Diyor ki arkadaş yukarı tuşa bastın, yani asal çarpan sayısını hesapladın, A geldi. Sonra aşağı yönlü tuşa bastın, asal çarpanları topladın, on geldi. Ki bak burası bizim için şimdi önemli olacak başlangıç için. Sonra sağ yönlü tuşa bastın, asal çarpanların kuvvetlerini hesapladın, bu da B geldi. Final kısmında bir şart demiş, diyor ki arkadaş B sayısı A sayısından büyük olacak. Yani asal çarpanların kuvvetleri toplamı asal çarpan sayısından daha fazla olacak. Ama biz ilk önce yıldızladığı bilgiden başlayalım. Yıldızladığı bilgi diyor ki asal çarpanların toplamı on olmalı. Hemen şartlarımı yazıyorum. Ne olabilir? iki, üç, beş çarpım durumunda olmuş olabilir x için. Asal çarpanlarını toplarsam ne olur? on. Veyahut gençler ne vardır? X üç çarpı yedidir. Şimdi iki durumu keşfettik. Bu iki durum bize otomatikmen şunu da keşfettirdi. Birinci durumda kaç tane benim asal çarpanım var? üç tane. O zaman bu durumda demek ki A sayısı üçtür. İkinci durumda A kaç olmalı gençler? iki tane asal çarpanım olduğu için A sayısı burada da iki olmalı. Şimdi sıra geldi B'yi seçmeye. B'ler neler? Bir kere A'dan daha büyük değerler olacak. iki, üç, beşin tepesine yazacağım sayılar olacak. Ve ben en son kısımda sayıyı hesapladığımda ne olmamalı? iki basamağı aşmamalı, bir basamağa da düşmemeli. O zaman en masum olan ikiden başlayalım. Şimdi en az dört seçebilirim. B'yi bir dört ile test edelim. iki üzeri iki verelim. üç üzeri bir verelim. beş üzeri de bir verelim.
Şimdi tepelerin toplamı ne yaptı? dört. A'dan daha büyük. Hemfikiriz. Bakalım çarpalım. Neyi aşacak mı? iki basamağı aşacak mı? dört buradan, üç buradan, on iki, beş buradan altmış. Aşmadı. O zaman şartımızı sağladı. Dedik ki ikinin kuvvetini bir tane daha arttıralım. iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir olsun. sekiz buradan, üç buradan etti yirmi dört. beş ile çarptım ne oldu? yüz yirmi. Demek ki artık iki masum değil. ikinin kuvvetini ikiyi ne yapmayacağız? Aşırmayacağız. Devam ediyorum. Bu sefer dedim ki biraz daha az masum olan sayımız üç. üçün kuvvetini iki yapalım. üçün kuvvetini iki yaptım. Yine beşin kuvveti bir olsun. Bak B sayısını yine dört seçiyorum. Bunu bir hesaplayalım. üç ikiden dokuz gelsin. iki ile çarptım on sekiz. beş ile de çarptım. Buradan ne geldi bana? doksan. iki basamaklı iki basamaklı. O zaman bu da bizim şartımızı sağladı. Şimdi ben bu ikiyi gençler eğer ki beşin tepesine atarsam, beşin tepesine attığım zaman ne olur? yirmi beş. üçün kuvveti bir olsa yetmiş beş. ikinin de kuvveti bir olsa yüz elli. Yine ne yaptı? Aştı. Zaten biz B sayısını beşe geçirmeyeceğiz. beşe ulaşmayacağız. Çünkü şurada beşi test ettik. En ufak olabilecek şekilde iki basamağı aştı. O yüzden diyoruz ki biz buradan sadece ne yaptık? iki tane bu şartı sağlayan sayı elde ettik. O zaman geçiyorum diğer duruma. Diğer durumda benim kuvvetlerim ne arkadaş? Daha doğrusu asal çarpanlarım üç, yedi. Kuvvetlerimi şöyle seçeceğim. A'dan büyük olmalıydı. Bu sefer ikiden daha büyük olmalı. Yani en az üç olmalı. Bu sefer burada küçük olan üç daha masum duruyor. O zaman dedim ki üçe ikiyi yazalım. yediye de neyi yazalım? biri yazalım. dokuz kere yediden ne yapsın arkadaş? altmış üç. Sağlar mı şartımızı? iki basamaklı sağlar. Veyahut dedik ki ne yapalım arkadaş? bir üçte dursun. Ne yapalım? ikiyi yedinin tepesine yazalım. kırk dokuz çarpı üç ne yapar? yüz kırk yedi aşar. O yüzden ne yapmıyorum? Daha fazla ilerlemiyorum. Ha biz B'yi bu durumda üçü aşarsak, B'yi dört seçtik. üç üzeri üç yaptık. yedi üzeri de bir yaptık. yirmi yedi çarpı yedi ne yapar? yirmi yedi yüz kırk gelse kırk dokuz da oradan yüz seksen dokuz. Yine ne yapıyor? iki basamağı aşıyor. Demek ki bizim bu şartımızı sağlayan sayılar altmış, doksan, altmış üç olmak üzere kaç taneymiş gençler? üç taneymiş. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir ekok sorusu gençler. Üsküdar ile Anadolu Kavağı arasında yolculuk yapan bizim üç tane vapurumuz var. Bunlarla ilgili bize şu bilgiler veriliyor. Diyor ki A vapuru Üsküdar'dan Anadolu Kavağı'na saat altı otuzda yola çıkmış. Sonrasında beş dakika geçmiş B yola çıkmış. Sonrasında on beş dakika geçtikten sonra da C yola çıkmış. Bunlar Üsküdar'dan Anadolu Kavağı'na gidip oradan yolcuları indirip yenilerini alıp geri geliyormuş ya. Bunlar için de şöyle diyor. A bu işi yirmi dakikada yapıyor.
B yirmi beş dakikada yapıyor. C otuz beş dakikada yapıyor. Şimdi bunların sabah çıkış saatleri farklıydı değil mi? En son kısmında ne zaman bunlar Üsküdar'a geri aynı anda geri gelirlerse mesai bitiyormuş gençler. Buna göre diyor ki mesai saati kaçta bitmiştir? Şimdi biz şöyle düşüneceğiz. A altı buçukta ilk çıkmış ya, A'yı başlangıç olarak kabul ediyorum. A'nın altı buçuğunu başlangıç olarak kabul ediyorum. Ne yapıyormuş arkadaş? Bu bir turu yirmi dakikada mı atıyormuş? Kaç tur attığını bilmiyorum. O zaman diyorum ki yirmi x'te bu süreyi tamamlamış olsun. Bu tamamlanma süresine de biz ne diyelim? T diyelim. A bu kadar da taradı. Şimdi sıra geldi B'ye. B ne yapacak arkadaş? yirmi beş dakikada bir yapacak. Kaç tur attığını bilmiyorum. yirmi beş dakikada bir atacak. Ama A'dan beş dakika sonra başladığına göre burada bizim neyimiz olacak? Vakit olarak bir tane artı beşimiz olacak. Sonra gelelim C'ye. C turunu ne kadar da tamamlıyor? otuz beşte. Kaç tur attığını bilmiyorum. Dedim ki Z tur atsın. Bu da otuz beş Z olsun harcadığı süre. Ama bu da A'dan ne kadar sonra başlamıştı? on beş. O zaman buraya on beş dakikamı da ekledim. Şimdi bu EBOB EKOK'un aslında klasik eski usul soru tarzına dönüştü. Ne yapacaktık biz? Şimdi bak buraya da artı yazayım. Şurada boşluk var. Öyle bir sayı ekleyeceğim ki arkadaş. Buradaki yirminin katı olacak. Bu sayı yirmi beşin katı olacak. Bu sayı da gençler ne olacak? otuz beşin katı olacak. Ama eklediğim sayıyı her tarafa eklemem lazım. Bakıyorum ki ben bir yirmi eklesem buraya. Burası bana t artı yirmi olsun. Burası olur o zaman bize yirmi artı yirmi x. Bak ikisi de yirminin katı oldu. yirmi ekledim, yirmi beş y artı yirmi beş oldu. Bak ikisi de yirmi beşin katı oldu. Her tarafa yirmi ekleyince burası da bana otuz beş z artı otuz beş yaptı. Zaten amaç neydi? Bu yanda gelenleri birbirlerinin katı yapmak. Daha doğrusu değişken olanların katı yapmak. Bu yirmi x mi? Solundaki yirminin katı. yirmi beş y mi? Sağındaki yirmi beşin katı. otuz beş z mi? Sağındakini amacımız ne yapmak arkadaş? otuz beşin katı yapmak. Sebebi şu. Demek ki bizim bu t artı yirmi sayımız, bak burayı ben yirmi parantezine alırsam bir artı x gelecek. Demek ki burası yirminin katı. Ben burayı yirmi beş parantezine alırsam y artı bir gelecek. Demek ki burası yirmi beşin katı. Burayı otuz beş parantezine alırsam z artı bir gelecek. Demek ki burası arkadaş otuz beşin katı. Demek ki bizim t artı yirmi sayımız hem yirminin hem yirmi beşin hem de neyin gençler otuz beşin katı. Üçünün katı olmalı. Farklı sayıları biz ortak olarak nerede buluşturuyorduk? Ekokla bir sayıda buluşturuyorduk. O zaman diyoruz ki t artı yirmi bunların ekokları olacak. İster çizgi çekerek yapın, ister şöyle yapın gençler.
yirmi dediğim benim dört çarpı beştir. yirmi beş dediğim beş çarpı beştir. otuz beş dediğim yedi çarpı beştir. Zaten üçünde de beşler ortak. O zaman ekokta beş olacak. Çarpı şu geriye kalanları ekoklayacağım. Şimdi bunları ekoklayacağım. Bakıyorum ki bunlar aralarında asal. Aralarında asalları nasıl ekoklayabiliyorduk gençler? Çarparak. dört çarpı beş yirmi, yedi ile çarptım ne yaptı? yüz kırk. yüz kırk çarpı beşten ne oldu burası bize? yedi yüz. Veyahut ne yaparsınız? Eski usul çek çizgini sırayla böl. Yan taraftaki bütün asal sayıları çarp. O zaman dedik ki arkadaş biz t artı yirmi ne olacak? yedi yüz olacak. Daha doğrusu yedi yüzün katı olacak ama biz ilk kez buluştuğu, buluştuğu vakti bulmak istiyoruz ya. En küçüğünü seçiyoruz. Yoksa yedi yüzün katında buluşur bunlar. Attım ben yirmiyi diğer tarafa. Demek ki T ne olmalı? altı yüz seksen. Yani aradan geçmesi gereken süre tam altı yüz seksen dakika olmalı. altı yüz altmışını alsak bize ne gelecek buradan? on bir saat. altı yüz seksen olması için de şuradan da yirmi dakikamız arttı. Biz A'yı ne kabul etmiştik? Başlangıç saati olarak. A kaçta başlamıştı? altı otuzda. on bir saat geçti. on yedi otuz, bir de yirmi dakikamız vardı. Ne geldi o zaman cevabımız gençler? on yedi elli geldi. Bence bu çok güzel yeni nesil bir ekok sorusu olmuş. Şimdi üçüncü sorumuz gençler EBOB sorusu. Bu eski nesil işlem soruları gibi bir tanım yapmış şurada. Şu şekil içinde sayılar verilirse bunun sonucunu bulmanın yöntemi demiş ki verilen bu iki pozitif tam sayının E B O B'unu hesaplamak. Hemen burada da bize diyor ki arkadaş altı ile üçün E B O B'unu hesapla. Bak hesapladığımız zaman ne gelmiş? üç. Sonrasında diyor ki senin bak burada altı tane sayın var. Bunları ikişerli ikişerli eşle. Eşledikten sonra sonuçlar elde et. Bu elde ettiğin sonuçlarda bir rakamını yedi kez kullan. iki rakamını üç kez kullan. üç rakamını bir kez kullan. dört rakamını üç kez kullan ve beş rakamını bir kez kullan. Şimdi benim altı sayım var. altı sayından iki tanesini seçeceğim. O zaman diyorum ki altının ikilisi kadar ben seçim yapabilirim. altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden benim ne yapmam gerekiyor? Tam on beş tane ikili seçmem gerekiyor. O zaman başlıyorum yazmaya. Ben üşenmeden hepsini yazayım gençler size. iki ile dördü seçersem E B O B'larını ne hesaplayacak bana? iki. Sonra geldim iki ile neyi hesapladım? beşi. Aralarında asal oldu. E B O B'ları kaç? bir. Sonra geldik iki ile on ikiyi hesapladık. Bunların E B O B'ları en büyük ortak bölenlerine geldi iki. Sonra geldim iki ile on beşi hesapladım. Bunlar yine aralarında asal oldu. Neyi yakaladık? biri. Sonrasında gençler iki ile x'i eşleştiriyorum. Ben şu an için burayı bilmiyorum.
Şimdi o zaman devam edelim. Şimdi dörtten sağ tarafa doğru eşleyelim. dört ile beşi eşleştirdim. Ne verdi? EBOB bir. Çünkü aralarında asal. Sonra geldim dört ile on ikiyi eşleştirdim. Ne geldi bize o zaman EBOB? dört geldi. Sonra geldim dört ile neyi eşleştirdim? on beşi eşleştirdim. Aralarında asal oldu. bir verdi. Sonrası dört ile x'i eşleştirdim. X sayısını bilmediğim için bir şey yazamıyorum. Sıra geldi beşe. Geliyorum beş ile on ikiyi eşleştirdim. Aralarında asal oldu, bir verdi. Geldim beş ile on beşi eşleştirdim. EBOB'ları en büyük ortak bölenlerine geldi bize beş. Sonra geldim beş ile x'i eşleştirdim. Dedim ki ben bunun sonucunu bilmiyorum. Devam ediyorum. Şimdi on iki ile on beşi eşleştirdim. EBOB ne geldi bize? üç. Sonrası geldim on iki ile x'i eşleştirdim. Sonucunu bilmiyorum. En son kısımda da gençler on beş ile x'i eşleştirdim. Sonucunu bilmiyorum. Şimdi ama bak burada hemen ben tabii üşenmeden tek tek yazdım ama beş rakamını bir kez kullandık ya gençler. Eğer ki ben burada bir tane beş rakamını elde ettim. Bir tane daha beş elde edersem benim bu sonucum ne olacak? Soruda verilen bilgilerle uyuşmayacak. Çünkü x'i beş içeren bir sayı seçersem buradan yeni bana bir tane ne gelir? beş gelir. beşlerin sayısı kaça çıkar? ikiye çıkar. O yüzden geldim burada bunu eledim. Şimdi bak diğer biri yedi kez mi kullanmış? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben eğer x sayısını on üç seçersem bak aralarında asal olur, burası bana bir gelir. Aralarında asal olur, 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 bir gelir. Kamyonla sayı geldi. O zaman bunu da ne yaptım? Eledim. on üçte gitti. Şimdi on altıyı deneyelim. Olabilir dediği için şıkları deneyerek ilerliyorum. on altıyı buraya yazdık gençler. iki ile on altı ne yaptı? EBOB'ları iki. O zaman artık buradan bana geldi iki. Sonra geldim on altıyı yazdım. dört ile on altı ne yaptı bana? dört. Geldim beş ile on altı aralarında asal oldu. Ne geldi bana? bir. Sonra on iki ile on altı ne oldu EBOB'ları? dört. on beş ile on altı aralarında asal oldukları için EBOB'ları ne geldi? bir. Hatta teknoloji azıcık bana yardım etsin. Kafamız karışmasın. Ben şu ilk maviyle yazdıklarımı bir sileyim. Sildim sildim. Şimdi bakalım. İnşallah burada tutmuştur. Zaten iki seçeneğimiz kaldı bizim. Birleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birler tuttu. İki rakamı üç kez demiş. Sayalım. bir, iki, Başka var mı? Abi de burada var üç. Bu da tuttu bizde. üç rakamı bir kez bakıyorum, o sanırım sadece burada. Başka var mı? Yok. dört rakamı üç kez sayalım. bir burada var, iki burada var, bir de burada var. üç kez. beş rakamı bir kez, o da burada gençler. Bütün şartları sağladık. Demek ki bizim ilk sayımız hangisi olabiliyor buradan? on altı olabiliyormuş gençler. Şimdi son sorumuz gençler periyodik problem sorusu. Y K S'ye hazırlanan Metin kendine bir çalışma programı yapmış. Matematik ve fizik için hangi gün kaç soru çözeceğini şöyle tablo şeklinde çizmiş. Tabloda hemen şu dikkatimizi çekiyor ki yukarıda metninde de söylüyor bunun. Matematik elli altmış yetmiş, elli altmış yetmiş olacak şekilde üç günde bir kendini tekrar ediyor. Fizik kırk elli altmış yetmiş, kırk elli altmış yetmiş olacak şekilde dört günde bir kendisini tekrar ediyor. Metin pazartesi başlamış matematikten elli, fizikten kırk tane soru çözmeye. Çalışmış, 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 şurada durma kararı almış. Metin'in matematikte çözdüğü soruların sayısının toplamı beş bin olduğu zaman duracakmış Metin. Şimdi o zaman bu üçlü paketler halinde biz bir hesaplama yapalım gençler. elli, altmış, yetmiş. Metin her üç günde bir tekrar ediyor ya kendisini. Demek ki bunun bir periyodunda ne var arkadaş? yüz seksen tane soru var. O zaman diyorum ki benim toplamda beş bin sorum olmam için bu yüz seksenlik paketi kaç kere tekrar etmem gerekiyor? İki kere olsa şöyle üç yüz altmış olur. Buradan bin dört yüz mü kalır? bin dört yüz kaldı. Bu da kaç kere vardır? yedi kere sıfır olsa elli altı. Elde de beş olsa bin iki yüz altmış. Çıkardım yüz kırk. Yani Metin bu üç günlük paketi tam yirmi yedi kez tekrar etmiş ama sonrasında ne olmuş? yüz kırk tane sorusu artmış. O zaman yüz kırk tane soru artmışsa bak elli buradan çözdü. elli buradan çözdü. üç günde bir dönüyorduk ya, üç güne başa döndük. yüz on etti. Demek ki şu yetmişlik olandan da otuz tane çözmeli. Soru diyor ki o beş bini çözdüğü gün hangi gündür? Matematikten ve fizikten o gün hangi kaç tane soru çözüyordur? Şimdi o zaman bir kere biz bunu yirmi yedi kez tekrar ettik. Artı bir de bizim neyimiz geldi? üç günümüz geldi. O zaman diyoruz ki biz bunu yirmi yedi kez tekrar ettik ya. Her tekrarımız kaç gün sürüyordu? üç gün. O zaman yirmi yedi çarpı üçten seksen bir gün çalıştık. Bu paketin dışında üçüncü paketi tam bitiremedik ama en son yetmişlik sorununda otuzunu bitirerek yine biz üç gün daha buradan ekledik. Yani biz toplamda kaç gün çalıştık? seksen dört gün ders çalıştık.
Şimdi gün sorusuna gelelim. Günün periyodu nedir? Hafta kaç günde bir kendini tekrar eder gençler? yedi günde bir. O zaman yediye bölersem bak ne olacak bu? on iki kere tekrar edecek. Tam bölünecek. Hiç ne olmayacak? Benim kalanım olmayacak. Demek ki on ikinci tekrarın haftanın en son gününde, yani pazar gününde Metin bu işi bitirmiş. Yani bizim günümüz kesinlikle ne olmalı? Pazar günü olmalı. Ve az önce biz neyi hesapladık gençler? yüz kırk kalmıştı ya, bir ellilik çözmüştük, bir altmışlık çözmüştük. yüz on etmişti. otuza ihtiyacımız vardı. O otuzu da yetmiş günlük günün içinde çözmemiz gerekiyordu. Demek ki Metin matematikten de ne yapmış arkadaş? yetmiş çözmüş o gün. yetmişlik günmüş. Ha, ne kalmadı burada? Fiziği bulmamıza gerek kalmadı ama biz yine onu bulalım. Biz toplam seksen dört gün mü çalıştık? seksen dört gün çalıştık. Fizik kaç günde bir kendini tekrar ediyordu? dört günde bir. Kaç kere var? Sanki tam bölünür. yirmi bir kere tekrar etmiş bu kendini. seksen dört ne kalmış elde? sıfır. Yani dört günde bir tekrar ediyor. Elde bir şey kalmıyorsa demek ki dördüncü gününde olacak fizik. Hemen geliyorum bakıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü gününde de fizik nedir? yetmiş. Zaten matematiği yetmiş günü pazar bulduktan sonra fiziğe gerek kalmamıştı ama biz olur da ne olur ne olmaz diye garanti edelim bulalım dedik. Diyorum, bitiriyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.